Öyle dertliyim ki ben, tesellisiz kalmışım. Kederden ızdıraptan nasibimi almışım.
Hazırız paşam. Yapıştır.
Ya bence bunlar yapay zeka direkt şuradan gelir. Ya ben gelip mesela şöyle döndürüp şuralardan dönüp şuralardan derken gördüğüm topluluğa bakar mısınız abi?
Selamun aleyküm.
Adamlar zaten burada. Abi o kadar... <laughs>
Look at Randy Orton slithering. Watch out, watch out, watch out! Oh my God!
Oğlum bir salın lan. <laughs> Soru çok soru. Drone çekiyorum.
Ben orada arada deli deli şeyler yaparım öyle. Bakarım, şöyle bakarım, sonra giderim.
Allahu Ekber diye. <laughs> Ses dinliyorum.
お前はもう死んでいる。何？
Abi nereden gördü?
Onun da mı mikrofonu yok?
Oğlum kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz la? Beni çıldırtacaksınız. Bak bak bak, fili öldürürüm ha.
O da çıktı. Bana gelmiyor ses. Ha, şimdi geldi.
Karakterimi nereden görüyorum lan? Görebiliyorum.
A few minutes later.
Ben kafama. Ben abi iki kill daha.
Abi hiçbir yorum yap.
Take me. Actions speak louder than insults.
Aha Hector yakala kardeşim. Oğlum bu ne ya? Ya Allah bismillah. Lan oğlum.
Bu binada adam var. Sizde giriyorum, tekme tokat girerim adama.
Abi. What? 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 What the? <laughs> Nasibimi almışım. Almışım.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.